Merhabalar sevgili Kapalı Çarşı takipçilerimiz. Ee, bugün sizlere inşallah çok güzel e, çiçek tasarımları hazırlayacağız. Kapalı Çarşı'nın zaten mevcut e, devamlı takip eden müşterileri bunlara çok hakim, biliyorlar. Önce kendimi ufak bir tanıtayım. Adım Züleyha Soyyiğit Yıldırım. Üç çocuk annesiyim. Aynı zamanda Kapalı Çarşı'da yönetici olarak çalışıyorum. Kendime ait de bir organizasyon şirketim var. Hanımlar bilirler, buraya sürekli gelen arkadaşlar. Onlarla birlikte gayet samimi, sıcak ilişkilerimiz var. Sizleri de her zaman bekliyoruz. Şimdi ilk önce Sibel Hanım, şöyle benim peşimden geleceksin. Çok renkli olacağını söyledim. Çiçekleri şöyle bir gezelim. Bakalım hangi çiçeklerimiz var, nasıl bir çiçek tasarlayabiliriz. Mesela önce şunları kısaca bir tanıtayım. Şöyle bir buket yapmışız, hazırlamışız. Ee, bu senenin buketleri özellikle soft tonlar çok hakimdi.
Merve, fiyat ne kadardı?
Ee, ve kuru çiçekler. Ha, bu arada şunu eklemeden geçmeyeyim.
Üç T L.
Mesela normal sakin bir ortamda yapabilirdik bunu ama ben özellikle yapmak istemedim. Normal mağazanın ortamında müşterilerimiz de gelsin, sıkıntı yok. Her, hem alışverişlerini yapsınlar hem biz bu arada tanıtımımızı yapalım. Ee, bu sene dediğim gibi soft tonlar çok hakimdi. Kuru çiçekler çok e, beğenildi. Özellikle işte kuş otları, pamuklar, e, keten otları, farklı farklı pampaslar çok satıldı ve çok beğenildi. Gelinlere bu sene çok farklı tasarımlar yaptık. Bunları yine devam ederim e, tanıtmaya. Bugün şöyle düşündüm. Önümüz Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü'nde yani böyle kendiniz bir e, hediye tasarlamak isterseniz, ya ben bir şeyler yapayım, benim de bir katkım olsun derseniz, onun için dedim bir çiçek tasarlayalım. İsterseniz öğretmenlerimize hediye olarak getirebilirsiniz. Daha sonra yılbaşında devam edebilirsiniz. Yani bu şekilde kendiniz hazırlayabileceğiniz çok farklı hediye grupları oluşturabilirsiniz. Bizi özellikle takip eden arkadaşlar çok iyi bilir. Mesela buraya geldiklerinde yaptığımız tasarımlar konusunda sürekli şunu söylerler. Hani biz de bunları öğrenebilsek, böyle bir imkanımız olsa çok istedikleri için ben böyle bir atölye çalışması şeklinde olsun dedim. Ama normalde pandemi olmamış olsaydı şu şekilde yapardık. İşte çayımızı, kahvemizi alırdık, arkadaşları buraya toplardık. Bu workshop'umuzu o şekilde yapar, hep beraber çok güzel bir çalışma çıkartırdık. Normalde de zaten sürekli gelen arkadaşlara biz elimizden geldiğince her zaman bilgimizi paylaştık, öğrettik. E, Kapalı Çarşı'da biz e, uzun yıllardır bu tasarım işiyle uğraşıyoruz. E, bu bize ciddi bir donanım kazandırdı. Yani bir altyapı oluşturdu. Özellikle fason çalıştığımız dönemlerde çok farklı firmalara çalıştık. Birçok eksiği, birçok gediği de gördük. Şimdi onun için artık hani oturmuş bir e, zevkimiz oluşmaya başladı. Ben şimdi Öğretmenler Günü'ne gidebilecek soft tonlarda şöyle güzel bir kutu içerisinde bir çiçek tasarlamak istiyorum. Ee, şöyle bir şey düşündüm. Güzel olacağını düşünüyorum.
Şöyle bir vazo dedim kullanırım. Farklı da kullanabilirsiniz. Mesela bunlarda o kadar fazla alternatifler var ki. İsterseniz bir kutu kullanabilirsiniz. Normal hediye kutusu. Ters çevirin kapağını. Kenarına şık bir kurdale dönün. Bu bile sizin için bir vazo görevi görecektir. İstediğiniz, evde kullanmadığınız bir objeyi vazoya çevirebilirsiniz. Bu, bu tarz bir sürü alternatif oluşturabilirsiniz. Sibel Hanım gel şöyle çiçeklerimizi gezelim. Bunları daha önceden biz kendimiz tasarlamıştık. Şu şekilde. Mesela hepsine farklı bir e, alt kullandım. Değişik, farklı. Bunların hepsini biz hazırlamıştık. Mesela buna bir sepet kullandık. Daha hoş ve uygun çıksın diye. Tercihler size ait. Biz şimdi çiçeklerimizi seçelim. Ben şöyle geçeyim istersen Sibel Hanım. Nasıl katılımcılarımız? <laughs> On numara. Sibel'cim çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Renkli ve güzel olacağını söylemiştim. Evet. Bu nasıl? Evet.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Ben bu soft, soft tonları çok seviyorum biliyorsun. O yüzden kullanmak istiyorum.
Evet.
Krem mutlaka zaten olmazsa olmazlarımızdan. Şöyle krem bir gül daha seçelim. Aa, evet, bordo olabilir yanına. Sence?
Tonlarımız çok güzel oldu.
Şu bordoyu kullanabiliriz.
Evet.
Evet, bence de çok hoş oldu ve zarif olacak inşallah. Evet, ara şimdi ara çiçeklere geçelim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ara çiçeklerde daha çok e, bunlara gidebilecek gruplar bu olabilir mi?
Şu şekilde.
Gayet güzel oldu. Tonları yakıştı.
Tamam, bunu alalım.
Şöyle kapatma falan oluyor.
Gene değiştirebiliriz gerekirse. Şuna bakalım.
Şey kullan, yani içine bir şeyler koy.
Çok fazla da ara ton çiçeğimiz var. Bu da çok büyük avantaj. Gezebilirsiniz, sıkıntı yok. Buyurun. Şunu da bir denemek için alalım. Kullanmadığımızı geri koyarız. Bunlar çok güzel. Aa evet, şu da olabilir. Bak çok hoş. Tonlamasına uygun. Bordoyla çok uyumlu. Bunu alalım. Şunu da yine almak istiyorum. Belki kullanırım. Güzel durabilir. Evet, bu şekilde. Bunları alalım. Yetmese devamını tekrardan gelir alırız Sibel Hanım.
O şekilde tamamen.
Bir tane de ortanca alalım.
Onları dökülmeyi keser.
Şu şekilde bir ortancamız olsun. Evet.
Bunlar dökülüyor.
Bunlarla güzel şık bir öğretmenler günü çiçeği hazırlayacağız.
Renklileri şu an yok ama şu şekilde var.
Nasıl hazırladığımızı göstereceğiz. Bunları da biz tasarladık.
Yani şöyle bir şekilde var.
Bunlar da bu şekilde ayaklı vazolarda.
Biz bunları gösterelim.
Onlar da beğenilen gruplar.
Şekilde var. Şunlar.
Evet.
O şekilde yok.
Evet Sibel Hanım. İlk önce ne yapıyoruz? Çalışmamıza başlamadan önce uygun olarak beğendiğimiz vazo hangisi ise bizi yani istediğimiz gruplarda çalışabiliriz. Onda sorun yok.
Pampas oluyor.
Bunun içerisine isterseniz bir strafor koyabilirsiniz. Ben şu anda elimde bu vardı. Makarna diyoruz biz buna. Denizde yüzdüğümüz makarna. Biz bunu çok kullanıyoruz. Daha esnek olması açısından kolaylık sağlıyor. O yüzden şöyle bir makarna koyacağım arasına.
Bu alt zeminini oluşturmak için bu şekilde. Bu alt zeminini oluşturduğumuzda buna yani artık istediğimiz şekilde göster Sibel Hanım. Dediğim gibi bunu mesela yapıştırmak zorunda kalmıyorsunuz sıkıştığı için. Ama isterseniz straforun altına silikon sürerek içine yapıştırabilirsiniz. Şimdi gelelim tasarımımıza. Benim beğendiğim çiçek grupları bunlar ama siz kapalı çarşıya gelip istediğiniz çiçekleri buradan zevkinize göre seçip istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Önce bunları aranjman yapabilmemiz için tek tek ilk önce kesmemiz gerekiyor. Bu konuda arkadaşlardan gerekirse birazdan yardım alırım. Evet, çiçeklerimizi. Mesela bunları da özellikle koydum. Ee, farklı atölye çalışmalarımızda bunları daha sonra göstereceğiz. Mesela burada nedir? Bal kabağı dökmüşüz. Taş tozundan. Bu şekilde taş tozundan.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şimdi düşmesin diye şu kısmı alıyorum. Çiçek aranjmanıma devam ediyorum.
Böyle gidebilirsiniz, geçebilirsiniz.
Geçebilirsiniz. Rahat olun, rahat olun. Buyurun. Biz doğal ortamda olsun diye bu şekilde bir yayın hazırladık. Tek tek bunları önce kesiyoruz.
Ne kadar Tuna?
Bakalım hangi boy? Şu mu? Bunun fiyatı otuz dört T L.
Bu şekilde. Evet, zaten bordonun güzelliğine bayıldım. Harika bir renk. Çok şık, severim.
Bir büyüğü var altında, ona bakalım isterseniz.
Her zaman çok sevdiğim bir renktir bordo.
Küçük de var.
Mor tonlarını çok severim.
Bunlar da büyük boy. Bunlar
Çiçek tasarlarken bizim en çok dikkat ettiğimiz, özellikle mesela baharsa daha canlı renkleri çok daha fazla tercih ediyoruz. Sonbaharsa da kış ayları, kış ayları ise daha soft tonları tercih ediyoruz. Çünkü insanın ruh halini de yansıtmalı çiçekler diye düşünüyorum. Onun için güzel olacağına inanıyorum. Bu şekilde önce bütün çiçeklerimizi keselim.
buradan da bakalım.
Nokta Hanım, Kapalı Çarşı'nın muhteşem noktası.
Efendim Gülay Hanım.
Bunlar da büyük.
Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sibel Hanım, azıcık müsaade eder misin?
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Tasarımda arkadaşımız da son derece iyidir kendisi.
Şu boyuta bakalım mı?
Geçebilirsiniz Nokta Hanım, rahat olun.
Şu boyuta.
Evet.
Buyurun.
O ne kadar?
Bunun fiyatı da otuz iki T L.
Evet. Bunu da hazırlayalım.
Tamam. Bu olsun.
Bu mu olsun? Tamam.
Bir de küçük.
Hediye mi olacak?
Evet.
Üzerine bir tane şey verir mi? Ee, giriş yapayım.
Evet.
Hoştur.
Gerçekten çiçeklerin tonları o kadar harika ki. İnsana terapi şeklinde iyi geliyor. Biz çiçek tasarımı yaparken arkadaşlarla her zaman söyledim. Yani, e, hobi insana sadece boş zamanlarını değerlendirmek anlamında değil, ciddi manada bir donanım katıyor. E, bir, e, yani kendisini daha iyi hissetmesini sağlıyor, rahatlatıyor. Kesinlikle bütün arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum.
Patroncum hep bana yazıyorlar ha.
Kapalı Çarşı'nın en büyük özelliği de şu.
Bu da büyük ama. Bu da büyük. Çıkartmıyorum.
Biz pandemi öncesinde şöyle bir imkanımız vardı.
Bunun boyutuna bakalım.
Burada arkadaşlar geliyordu, işte kahvemizi içiyorduk dediğimiz gibi daha öncesinde.
otuz yedi kırk. Bu da büyük.
Ya ben şu ürünü aldım sizden ama fakat ben bunu tasarlayamadım diyen arkadaşlar oluyordu.
Siyahlarda hmm, şu kırmızı.
Hemen kendilerine elimizden gelen kolaylığı sağlıyorduk, birlikte yapıyorduk. Hiçbir zaman bilgimizi paylaşmaktan geri durmadık. Mesela özellikle bizim en çok beğenilen, e, ürünlerimizden bir tanesi e, kurdale tasarımlarımız, farklı şekilde çalışmalarımız oluyor.
Aynen.
Bohça süslerinde falan kullandığımız gruplar var ama kurdale, mesela katlı kurdale grupları.
Yani en uygun o kırmızı.
Onlar bize çok soruluyor. İnşallah bir gün onları çalışırız burada sizinle.
Şu ne kadar?
Fiyatına mı?
Çok güzel, e, çalışma imkanımız olacak ürünlerimiz var.
Bakalım.
Şimdi çiçeği tasarlamaya başlayalım.
Hmm, otuz dört T L bu da.
Kestik ne de olsa. İlk önce uzun bir tanesinden başlıyorum.
Ben siyah otuz yedi
Kısa geldiğinde ne yaptığımı da göstereceğim birazdan.
Büyük boy zaman.
Ben en ortadan başlıyorum. Benim çalışma stilim bu. Farklı çalışmak isteyen arkadaşlar da olabilir.
Nereden hanım? Tamam, onu vereceğim size.
Bu şekilde başlıyorum.
Merve Hanım, şunu oraya koyar mısın? Şunu vereyim size.
Gördüğünüz üzere. En tepedekini biraz daha uzun bırakıyorum ki hani daha güzel bu şekilde yuvarlak bir form verebilelim diye.
Ama şu kuru çiçeklerinizden buraya.
Evet, bu şekilde.
Çiçeklerimiz burada da var.
Sonra en fazla kullandığımız ortancamız.
Nasıl?
Ortancayı gerçekten ciddi manada kullanıyoruz ama çok güzel.
Şurada işte çiçek. Girin girin içeri girebilirsiniz.
Tabii ki buyurun. Buyurun siz alışverişinize devam edin.
Hı?
Efendim şuradan kuru çiçeklerde yardımcı olalım. Şu tarz kuru çiçek modelleri hangisinden
Bu şekilde ortancalarımız
Çok güzel.
renk tonu olarak falan hangisini tercih edersiniz?
Biraz
Şimdi iki üst veya şu siyah da olabilir diyeceğim de.
Paris'te
birbirini kapatmasın diye mümkün mertebe bu şekilde daha rahat çalışalım.
Şu tarz tonları mevcut. Bunlar bakalım. Bunun fiyatı yirmi beş T L. Bu da yine yirmi beş T L. Nereye
Evet. Merve Hanım, sizden ufak bir yardım alabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi çiçeklerimizin bu ara tonlamalar için özellikle konuşuyorum.
Sibel. Sibel yolu kapatıyorsun, farkında mısın?
Bu ara tonlamalarda şöyle bir sıkıntımız var. Bunlar görüyorsunuz kısa oldukları için e, mesela batırdığımızda kaybolacaktır. Bunları mutlaka kürdanla birlikte uzatıyoruz. Bir gösterelim Merve Hanım. Şu şekilde kürdanla uzatıyoruz. Ne oluyor? İstediğimiz ebatta kullanmış oluyoruz bunları. Şu küçük grup kürdandan da kullanın Merve Hanım. Size zahmet olmazsa. İkisinden. Sonra böyle ara arajman çiçekler elinizde olan küçük gruplardan tekrardan uygun alanlara kendim sokuyorum bu şekilde. Mesela bunlar çiçeklerin aralarında. Şu gruplar özellikle bizim çok işimize yarayan en aradığımız gruplar. Merve Hanım, siz de şöyle buyurun. Şimdi ikinci kata geçiyorum. İkinci katta aynı şekilde tekrar birbiriyle tonlamasına uygun olacak şekilde bir alttan gülleri tekrar sokmaya başlıyorum. Burada en çok önemsediğim şey daha çok kapatacak şekilde olmasını sağlamak. İkinci katta şunu koyayım, daha hoş olacak. Bak mesela şimdi burayı yaptım. Burayı ortancayla kapatacağım. Altın gözükmemesi gerekiyor. Evet. Tekrar bordo kullanalım. Hoş bir çiçek olacak. Bu şekilde tekrardan.
Şu şekilde. Şu şekilde yine buradaki gördükleriniz.
İsterseniz hani mesela atıyorum bunun bir şehirler arası yolculukta getireceğiniz bir çiçek olması gerekiyor. O süreçte ne yapabilirsiniz? Bunların alt kısımlarını silikonlayarak mutlaka kullanabilirsiniz. Merve Hanım geldiği için maskemi kapatayım. <laughs> O arada dalgınlığıma gelmiş. Evet. Bu şekilde hoş oldu. Merve Hanım şuna da özellikle bir de buna kısasından takarsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Şimdi Merve Hanım bunları takarken gördüğünüz gibi bu yaprakları uzatmış bulunuyoruz böyle. İstediğimiz alana takacağız bunları. Mesela hoşunuza gitmezse farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, yakışacak, hoş duracak. Son ortanca katını da geçeyim ben. Bunları biraz daha kısa kesiyorum. Çünkü aşağıyı doldurmamız gerekecek.
Evet. Şu boşluk alanlara, gördüğünüz boşluklara ortancalarımızı takıyoruz. Bunlar çiçeğin alt zemininin gözükmesini engelleyecek ve daha e, dolgun durmasını sağlayacak. Ortancamız yetmedi. Bir tane daha alalım. Sibel Hanım nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Beğeniyor musunuz?
Evet, çok güzel oldu tonları.
Mesela bir dahaki atölye çalışmamızda makrome anahtarlık yapalım mı?
Yapalım.
Çok iyi olur.
<laughs>
Aynen.
İster misiniz? <laughs> Evet, şimdi gördüğünüz gibi şu boşluklara ortancalarla doldurup aralarını ona göre hazırlayacağız. Evet, hiç boşluk kalmaması gerekiyor. Yani şuradan bakıldığında içinin gözükmemesi en önemli püf noktalardan bir tanesi bu. Evet.
Elmas
Evet. Şunu biraz daha indirebiliriz. Birbirleriyle yakın olsun temasları. Şimdi asıl en zevkli kısımlarından birine geldik. Aşağıda boşluğumuz kaldı mı hiç? Evet, bir tane kalmış. Onu da dolduralım. Evet. Şu anda gözüktüğü üzere bak, hiçbir boşluğumuz kalmadı. Şimdi bu renkli yapraklarımızla, sonbahar tonlarımızla farklı farklı arasını doldurarak renk katıyoruz. Bize en çok sorulan, ya biz bunları çok kısa buluyoruz, siz nasıl bunları böyle uzatıyorsunuz sorusu oluyordu. Kürdanla uzattığımızı gördünüz arkadaşlar. Siz de çalışmalarınızda aynı şekilde kürdan kullanabilirsiniz. Evet. Merve Hanım, uzun kürdandan çok daha çok kısa kürdan kullanalım.
Bunların hepsini kısa tamam.
Hı hı. Kısa kürdan daha güzel olacaktır. Teşekkür ediyorum yardımınız için. Kırıldı. Şu tarafa takayım bunu. Evet. Bu şekilde. Çok sağ ol canım. Şu, şunu alayım.
Yeşilliklerle, ara çiçeklerle iyice dolduracağız. Bu buna daha tabii ki çok daha hoş bir görüntü kazandırıyor. Sonbahar tonları olduğu için. Şunu da sarar mısınız Merve Hanım?
Merhaba.
Bunu buraya alalım. Evet. Şimdi şuradan devam ediyorum. Şu gülün rengi mesela çok birbiriyle aynı oldu. Değiştirebilirsiniz. Merveciğim biraz daha küçüğe takarsan çok sevinirim.
Kutudan yapacağım mı?
Hı hı.
Ha tamam.
Yok, o zor oluyor benim için. Daha sonra.
Çünkü en küçük boy bunlar.
Hı hı. Tamam canım, teşekkür ediyorum. Gerekirse ben buradan kırarım. Uzun olursa kürdanınızı kırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Tamamen doğaçlama gelişiyor. Yani bir sıralaması, herhangi bir şey yok bu saatten sonra. Siz uygun gördüğünüz alanlara uygun çiçek grubunu takarak farklı bir form kazandırıyorsunuz. Evet. Şunun devamını da şöyle devam edelim. Sibel, bu bordo uzunlar nasıl duruyor sence şunlar?
Çok güzel durdular. Renk kattı onlar da. Bu arada Züleyha Hanım çok güzel yorumlar geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Buyurun okuyun birkaç tane dinleyelim.
Okuyalım hemen. Ee, Kapalı Çarşı ekibi yine harikasınız. Ellerinize sağlık. Fatma Nur yazmış.
Ay çok teşekkür ediyoruz Fatma Nurcuğum. Teşekkürler, sağ ol.
Ee, Hanife Hanım, Hanife Soyyiğit, elinize sağlık, eline sağlık kardeşim, harika oldu yazmış.
Çok teşekkür ediyorum.
Büşra Türban tasarım kolay gelsin Züleyha Hanım yazmış.
Buyurun, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ha, şunlardan alacağım ama ilk doğdum yazıları.
İyi ki doğdun. Hangisini oynadın?
Yine Nokta Hanım'a övgüler var. Nokta Hanım.
<laughs> Evet.
Bir de rengarenk şu.
Noktacığımız güzel yapar.
Ellerine sağlık Züleyha ablacığım yazmış Zeynep Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yine Zeynep Hanım kolay gelsin Züleyha Hanım yazmış.
Sağ olsunlar.
Bu da
Gerçekten güzel bir tasarım oldu.
biraz e,
Tam bitirmedik.
biraz orta yaş.
Evet Sibel Hanım. Şundan iki tane daha takabiliriz. Varsa eğer. Heh, şunu kullanalım.
Şey
Bazen makarnayı bulmakta zorlanıyorum artık yoğunlaştığı için.
Ee, Seher Hanım harikasınız Züleyha Hanım. Zonguldak'ta sizin gibi insanlar çok olmalı. Becerilerini paylaşan, öğreten insanlar baş tacıdır.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Seher Hanım. Sizi mutlaka konuk almak isterim.
Koydum onu kasaya.
Leyan'ım.
Oo, on numara. Getirin bakalım Nokta Hanım tasarımınızı.
Çok güzel olmuş. Nokta Hanım ben tutamam onu.
Leyan'ıma verin.
Şöyle.
Nereye gidiyor?
Malatya. Malatya.
Malatya'ya gidiyor çikolata tasarımlarımızda. Kapalı Çarşı'da. Çok güzel olmuş. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun bizi tercih ettiğiniz için. Her zaman bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Gerçekten çiçeğimiz son derece soft tonlarda ve harika güzel bir çiçek olarak meydana geldi.
Ee, yorumlar devam ediyor bu arada Züleyha Hanım.
İsterseniz buyurun.
Çok güzel yorumlar gelmeye başladı.
Evet.
Kübra Hanım kadının gücü, kadının zevki, ellerinize sağlık harika yazmış.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Gizem Hanım abla ellerine sağlık çok güzel oldu yazmış.
Çok teşekkür ederiz. Bu şekilde Öğretmenler Günü için öğretmenimize getirebileceğimiz son derece şık, harika bir çiçek oldu. Bugün ilk canlı yayınımızdı. İnşallah daha sonra size, daha sonraki haftalarda mesela makrome anahtarlık yapımı. Çok çeşit, özellikle bu ara çok popüler biliyorsunuz. Bundan kapı süsleri Sibel Hanım'la birlikte size tasarlayıp burada gösterebiliriz. Sonra söylediğim gibi tekrardan taş tozu atölyesi, kokulu taş tozu atölyesi hazırlayabiliriz. Burada arkadaşlarımızla. Çok güzel olur. Bu şekilde bir sürü hazırlayabileceğimiz atölyeler var. Hepsinde bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kapalı Çarşı'dan herkese selamlar.